Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün baba ve çocukla ilgili bir şey yapacağız. Çocuk babayı kafa tutacak. Şimdi bu karakterleri size tanıtmak istedim. Evet, bunu önceki source videomdan biliyorsunuz. Bilmeyenler hemen izleyip tekrar gelebilir. Henry adı. Source'da nasıl yapıldığını anlattım. Ve bunu ilk kez gösteriyorum. Harold. Adı Harold. Bir fil. Bu da sosuğumuz olacak. Ve hemen kafa tutsun bakalım. Bu arada bu tanıtma videosu olarak yaptım. Diğer videoda direkt asılış yapacağım. Ortamın güzelleşmesi için. Başlayalım. Bro.
Sozun Harold gel bakayım. Of baba, ne oldu yine?
Gel lan.
Gelmiyorum.
Gel.
Gelmiyorum.
Gel.
Gelmiyorum. Gel. Gelmiyorum. Gel. Gelmiyorum. Gelmiyorum. Gel. Gelmiyorum. Gel. Ya gelmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Inga. Ne ağlattın be beni? Ben sana kafa tutarım.
Tutuyorsun ha? Tamam, şimdi ben senin kafa tutmanı öyle bir bozarım ki. Adana'ya usarsın.
Oy osururum. Osururum. Osuraman osururum. Osururum. Osuraman osuraman.
Gel osurayım o zaman. Ana çocuk oldu ya.